Merhaba arkadaşlar, Minecraft'in ikinci partiyle devam ediyoruz. Yani
Evet abi, Bilal elendi. Ben, Mehmet abi, Berat kaldı. Mehmet abinin iki canı var, değil mi?
Benim bir kaldı abi, ne eksi ya?
Bir, iki can demiştik aynen.
Aynen, iki can kaldı.
Berat'ın
Siz full abi, siz ikisiniz.
Aynen, Berat'la ben iki.
Evet, ben indim, başlayabiliriz zaten.
Tamam abi, indim. Tamam, başlayalım. Başlayalım.
Evet. Birinci partı izlemeyip de direkt ikinci parta geç, hani öyle geçerken falan gören. Yani bunun birinci part da var. Bunu kanalımıza gidip zaten bulabilirsiniz.
Aynen birinci.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın.
O kişine geçmişsiniz. Ne iş? Hadi bakayım.
Abi Bilal yok.
<laughs> Bilal'den yırttık.
Onun zaten oku bitmişti.
Yani adam ata ata ok kalmadı. Ha biraz. Hı? Ne iş? Ne?
Abi, pardon, durun, pardon.
Evet, Berat'ı abi Aynen Berat.
Yüksekten düştü. Abi yanlışlıkla şeye girdi ya. Ana menüye girdi ölünce.
Evet, yanlışlıkla.
Aynen. Ölünce o biraz sıkıntı ya. Aynı Pocket Edition'ın sıkıntı.
Aynen bak. Abi hemen devam hemen.
Durun, ben eşyalarımı alayım hemen.
Hemen devam edelim abi.
Berat'ın bir canı mı?
Aynen.
Evet Berat, senin de bir canı kaldı. Oo Abdullah gel bakayım oğlum. Gel oğlum. Kaç oğlum. Oğlum şşt, ne iş?
Abi.
Oğlum teker teker gelin lan.
Berat bütün zırhları giymek yok.
Giymedim zaten.
Abi. Teker teker gelin lan. Ama Berat'ı iyi bayağı öyle sıkıştırdım o köşede.
Berat bir de yüksekten düştüğü için öldü.
Ben vurdum zaten 2-3 kere. Sonra bir de yüksekten üstünde yüksek.
Aynen ve yüksekten düştü. Orada öldü.
Oo Abdullah peşimde. <laughs> O hangi filmden daha bu selamünaleyküm bir şey bir.
Abi o sağ salim ya.
Aynen abi, o film sağlam filmdi ya. Of, güzel filmdi.
Hani komik bir film. Lan
Biraz küfür var içinde.
abi o yani bütün komedi filmlerinde o yani.
Yani Türkiye'nin komedi filminin şeyi. Yalnız Berat nerede? Oo Berat.
Abdullah şu anda en avantajlı Abdullah.
Niye? Aynen Abdullah. Of Berat, o zaman Berat'la ben kapışıyoruz yani. Abi o limonu çok ekşi o ya.
Şu anda en şey Bilal.
Abi.
Bir de arkadaşlar limonu alırken özellikle en ekşi limonlardan aldık yani.
Bilal yani
Abi lava düştüm.
Abi bana da vuruyor.
Vurmayın. Vurmayın. Vurmayın.
oluyor lan.
Vurmayın, lava düştüm.
Mehmet abiye vur.
Lava düştüm, vurmayın. Allah.
Abi vur.
Vurmayın, öleceğim.
Berat vur. Berat vur.
Abi pardon dur.
Abi öleceğim. Ya abi ikili takım ne iş yani?
Yo, ben Abdullah'ı vurdum ki az önce.
Böyle ayıp oluyor.
Ben de Berat'a vurdum.
Abi zar zor kurtuldum ya.
Abi ben de düşüyordum aslında.
Ben bir daha konuşurken oynamayayım abi ya. Lan ne lan ne küçücük.
Lan lan. Lan vurma vurma.
Başlayacağım.
Ayı
Ya.
Abdullah öldü, Abdullah öldü.
gibi vuruyor. Ayı gibi vuruyor.
Abdullah'a saldır Abdullah.
Lan gidin lan.
Ölüyor, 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 ölüyor.
Ya abi ya bırakın eşyalarımı.
Kim öldü? Aynen. Berat yürü, devam devam devam.
Eşyalarımı bırakın.
Tamam Mehmet abi biraz daha.
Herkes bir abi, büyük heyecan.
Abdül Mehmet abi ben seni öldürebilir miyim?
Abi kılıcım yok.
Kılıcını.
Abi kılıcım ve zırhlarım yok.
Gel benim chestimde bir tane kılıç var.
Gel lan buraya. Ne?
Abi tamam, benim chestimde var bayağı.
Eşyalarımı verin.
Abi eşyalarını orada, biz dokunmadık eşyalarına.
Orada benim yerimin orada, benim yerimin orada.
Ya şu Berat'ı öldüreyim ya.
Şu anda hepimiz biriz var ya, acayip heyecanlandım.
Abi büyük heyecan ya. İlk bölümde zaten Bilal elenmişti. Telefonda bir sorun olmuştu ama yani uzatmaya gerek kalmadı.
Bana vurmayın he.
Abi kaç. Abi kaç.
Benim de şu anda canım acayip azdı.
Of.
Abi ne giyiyorduk? Kafalıkla zırh giyiyorduk değil mi?
Ayakkabı bir de.
Abi benim zırh yok.
Kafalıkla
Abi benim zırh yok.
Ayakkabı bir de zırh.
Abi benim zırh yok.
aynen ayakkabı da zırh giyiyordu.
Mehmet abi de durun durun durun. Mehmet abi sen
Bilal senin
Bende de yok abi.
yanlışlıkla aldın.
zırhlarını bana verebilir misin?
Bende ne arasın zırh abi?
Sen yanlışlıkla aldın, onu öldürdük ya.
Gel lan. Yok.
Ya sen bana ne diyorsun ya?
Aa, aldım tamam aldım.
Lan oğlum. Lan oğlum. Oğlum öldürürüm seni bak.
Ya öldü.
Abi öldüm.
Öldü. Dur dur Mehmet abi ne eşyaları?
Abi.
Hayır abi bırak bırak eşyaları.
Tamam. Biraz aldım yanlışlıkla. Dur Mehmet abi.
Tamam Mehmet abi elendi arkadaşlar.
Bilal kader arkadaşıyız seninle Bilal.
Dur Abdullah, dur dur Mehmet abinin eşyalarını bırakacağım.
Geliyorum yanına dur beraber.
Bırakma ya, o zaten elendi.
Beraber izleyelim. Bu heyecanlı maçı Bilal'le beraber izleyeceğim arkadaşlar.
Zaten elendi. 1, 2, 3 ve başla.
Geliyorum Bilal.
Abi yapmayın.
Oo.
Ya şu anda ben çok korkuyorum ya. Aşırı derece korkuyorum.
Abi mükemmel oldu ya. Abi of. Neyse Bilal geliyorum yanına.
Abi
Abi bu demir kılıç çok ya.
ya.
Oo.
İşte bu.
Kaç canın kaldı?
Berat kazandı.
İşte bu.
Evet arkadaşlar Berat kazandı.
Oğlum.
Oo Berat.
Abi çok zordu ya.
Güzel. Aslında burada bitirmemize gerek yok. Çok erken oldu biraz. Ne yapalım?
Abi çok.
İstiyorsanız öylesine bir herkes herkese karşı yapalım mı? Öylesine.
Aynen bir son PvP.
Dur abi o zaman Mehmet abi ben sana eşyalarını vereyim.
Abi şöyle yapalım. Ben Bilal ve Mehmet abi kapışsın. Burada yenen, yani burada da sonuncu olan limonu yesin. Böyle
Abi bence bizim yaptığımız şekilde daha iyi ya.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Biz de öyle yapalım.
abi öyle de olur çünkü zamanımız kaldı baya.
Mehmet abi. Gel ben sana eşyalarını vereyim.
Ver abi olur.
Mehmet abi gel.
Abi öyle de yapabiliriz aslında.
Evet.
Olabilir.
Gel Mehmet abi şuraya gel. Şuradaki kutuya koyayım. Çok güzeldi ya.
Abdullah niye şeyimi aldın? Kılıcımı.
Lazım bana.
<clears throat> Yok abi olmadı.
Benim yayım yok.
Neyse.
Berat benim eşyalarımı ve
Ha dur.
Benim okum yok ha.
Senin yerine geliyorum Abdullah, bekle.
Abi ne oldu?
Neredesin?
zırhımı da ver.
Grubun mesajına mesaj gelmiş.
Senin yerin nerede?
Burada.
Dur Mehmet abiye koydum yanlışlıkla zırhı çok kaldı diye. Senin eşyalarını unut.
Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ne iş? Nereye kaçıyor?
Ya dur yapma.
Abi dilerseniz burada da sadece kule savaşı mı yapsak? Ok savaşı.
Abi kuleden kuleye gitmiyor ya. Ya da arkadaşlar bu video erken bitsin o zaman. Çünkü bunun videolu tanıtımı devam edecek.
Abi ya da bir son tur oynayalım ya.
Evet herkes herkese karşı.
Herkes herkese karşı bir
Öylesine.
Tamam abi o zaman oynayalım, bana fark etmez.
canı olsun. Herkesin bir canı olsun.
Tamam
Böyle.
Abdullah ben
benim
Abi ama bana ok verin ya.
eşyalarını koyuyorum.
Abi ok olmasın. Sadece kılıç ve zırh.
Bir de şey çakmak.
Ok olsun ya.
Aynen abi. Olsun bu son.
Ok olmasın mı yani?
Abi ok yok ya. Sadece kılıç ve zırh ve çakmak.
Abi üstümüzde ne olacak?
Abi üstümüzde kafalık ve pantol.
Bende yok ama.
Bende de yok abi.
Kafalık ve pantolon mu? Hayır.
Aynen. Hayır.
Abi kafalık pantol yapalım aynen.
Az önceki tur
Tamam o zaman ben de
Aynen aynen.
göğüslük ve bacaktı. Şimdi tersi.
Tamam.
Kafalık pantol yapalım aynen.
Tamam, ben de kafalık pantolon.
Ok yok, sadece çakmak ve kılıç var ve zırh.
Tamam o zaman başlayalım arkadaşlar.
Aynen, bir canı ver herkes hemen.
Durun, ben daha eşyalarımı şey yapmadım.
Zamanımız kaldı hazır.
Evet. O zaman ben kulemdeyim.
Aynen.
Abla sen start ver, biz başlayalım o zaman.
Durun durun durun, ben şey yapmadım daha.
Ama herkes geçti değil mi? Evet.
Oklarımı, yaylarımı falan koyuyorum.
Sadece kılıç ve çakmak ve pantol ve kafalık.
Evet arkadaşlar.
Durun durun. Pantolonum yok benim ya.
Biz böyle bir ceza düşündük. Sizin aklınızda farklı bir ceza varsa onu da önerebilirsiniz tabii.
Abi benim pantolonum yok.
Farklı cezalar varsa tabii ki de önerebilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Bir Abi benim pantolonum yok.
Pantolon yok.
Pantol bende var fazladan. Gelip al.
Tamam geliyorum.
Hadi hadi başlasak olmaz mı?
Abi ben sana getiriyorum.
Dur ben pantolonu alayım abi.
Ortada buluşalım.
Evet, ortada buluşuyoruz.
Gel ortadayım ben.
Şöyle lava attım. Attım abi sana. Attım.
Aldım.
Tamam. Evet. Herkes yerinde değil mi?
Evet hadi.
Ana yar ya.
Başlayalım o zaman.
Abi.
Başlayalım arkadaşlar.
Hiç kuleye de çıkmayın. Aşağıdan direkt.
Aynen
Evet. 3, 2, 1, 1 ve başla.
başla arkadaşlar.
Bilal direkt aşağı atladı bodozlama.
Bilal o kadar kulede durdun ya.
Abi çakmak koydun
Oo.
Çakmak.
ya. Çakmak koydun sen bana. Çakmak.
Biz de gidelim. Oo, orada bir üçlü kapışma alırım bir daha.
Aa, kendimi yaktım abi ya.
Alırım.
Yalnız benim çakmağım yok.
Mehmet abi sen niye geldin ya?
Ben çakmağımı alacağım arkadaş.
Tamam o zaman Mehmet abiye vurmayalım bir.
Abi Berat bende takıldı ya. Tamam şimdi düzeldi.
Abi bende herkes takıldı.
Abi şu anda bende normal.
Yakacağım hepinizi lan, bu hayatı da yakacağım. Ölüyorum, kaçın.
Ya abi. Herkes bana kafayı tak.
Hadi hadi gelin. Yakayım mı sizin hepinizi?
Aynen Berat abi.
Abi herkes takılıyor ya.
Hepinizi yakayım mı? Hepinizi yakayım mı lan buradaki? Hepinizi yakayım mı lan?
Abi ben de şu anda Abdullah havada, Mehmet abi sağda falan.
Aynen abi, biraz karışık ya.
Biraz takılıyor.
Ben de sorun yok.
Ya böyle yakarım hepinizi oğlum.
Abi her yer ateş oldu ya.
Adam olun lan. Adam olun lan. Adam olun lan oğlum bak.
Ya ben de giderim.
Abi kendim böyle ateşin etrafına kendime böyle koruma yapacağım. Kimseye yaklaşamayacak.
Aslında iyi fikir ya.
Yani
Ben öyle yaptım zaten.
yapmadı. Niye sallıyorsun şimdi?
Ben de gelip vururum.
Abi bu ateş hemen sönüyor.
Bence dışarıdan vurulmuyor.
Ya ok atarsın mesela.
Abi kılıçla. Oo, an.
İşte biraz ok şimdi.
Abi ok yok.
Aynen abi, bende de yok.
Sen şu anda ok kullanıyorsun.
Mehmet abi sen attın az önce.
Vallahi yok. Bende yok.
Elinde ok var şu anda.
Abi az önce bana ok atıyordun.
Ya elimde var ama ok yok. Yani şey yay var ama ok yok.
He abi atıyordun bana.
Abi yok. Gerçekten yok. Aha.
Abi atma ya.
Abi yok yok. Ne yapayım zaten.
Dur abi canım dolsun sen bir.
Tamam hadi.
Ok yasak mı?
Evet, ok yok bu tur, ok yok dedim.
He, ben onu kaçırmışım abi, ne yapayım?
Ok yok ya, vurmayın okla.
Tamam arkadaş, bilmiyorduk, ne bağırıyorsun ya?
Adam havada uçurdum resmen ya.
Adam top sektiri
Takıldı oğlum.
<laughs>
Bana vurmayın, dur bir. Tamam tamam.
Abi zıplama.
Hala düştü.
Abi ne oldu, lava düş. Abi Berat senin.
Mehmet abi öldü bile.
Yo, ölmedi. <laughs> Öyle bir şey de bilmeyin arkadaşlar. Çünkü ben ölmedim.
Gel.
Hadi bakayım gel öldür beni. Abi ne oluyor? Şşt, ne oluyor, sen mi vurdun lan bana?
Ya vallahi ben vurmadım.
Oha çok büyük bir.
Bak adam ol, bana bir daha vurma bak.
Ya ben vurmadım.
Hadi hepimiz Abdullah'ın peşine. Zıpla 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 zıpla.
Abi gidin.
Zıpla zıpla zıpla.
Hadi bakalım. Şşt, kim?
Bilal team.
Ne timi lan? Adam.
Bastır Abdullah.
He?
Bastır.
Mehmet abi kaç.
Öleceksin oğlum sen bu tur.
Aa girsin. Şimdi ne oldu? Şimdi kaçıyorsunuz, ne oldu?
Kim kaçıyor? Ben Berat'ı öldürüyorum.
Hani bana dalıyordunuz şey.
Kim ben? Tövbe.
Tövbe.
Be.
Yalnız Berat. Tamam hadi Berat korktu. Berat'ı bırakalım hadi ya. Yazık.
Abi zırhları çıkaralım bence ya.
Yok abi niye çıkar ya?
Yok ya bitiyor orada.
Zaten bitecek ya.
Ya bir ikisi bana geliyor ya.
La sus sen de Mehmet abi bana dalar.
Ya. Abi hepimiz Berat'a dalalım ya.
Ya abi peşindeyim.
İntikam alalım. Adam bizim hepimizi yerle bir etti ya. İntikam almayacağız mı?
Hepinizi ben öldürmedim.
Sus konuşma.
Mehmet abi hadi takım.
Hayır takım yok arkadaş.
Lan lava düştüm.
Ah, Abdullah öldürün. Abdullah öldürün. Aa, adam lavdan çıktı ya.
Oh.
O adam zeki. Hadi bakayım hadi. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Gel lan buraya. Bilal kaçma abi. Abi bu Türkiye skin'i ben önünü yaptım ama arkasını yapmadım. Ben arkasını da yapayım ya. Arkasını Bilal sen yap bana, ben onu beceremiyorum ya. Vallahi.
Ben arkaya TR yazdım.
TR de güzel fikir. <clears throat> Lan lan ne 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 abi öleceğim öleceğim
Ne?
Öldü be.
öldüm. Ya ben bir daha gireceğim abi, bana ne? <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de.
Evet.
Bilal de öldü.
Resmen takılıyor var ya. Hep nedense Berat bana gelince takılıyor.
Abi Bilal'le Mehmet abi gitti. Berat.
Tamam abi hemen bitirin videoyu da burada sonlandıralım.
Kaldı ikimiz kaldık. Neredesin? Dur Abdullah öldüreyim ben.
Limon yeme videosuna geçelim yani artık.
Aynen. Berat seçecek diye.
Hadi bak kimi seçsem.
Berat şu anda aklına fikir. Ama Berat, seçtiğin kişiyi iyi düşün. Söyle. Evet. Oo, kapışmayı görüyorsunuz arkadaşlar.
Ah yeah.
Lan.
Ve bunu da Berat kazandı. Evet Berat.
Ya.
Ya ama bu tur öylesine tabii. Evet, Berat'ı tebrik ediyoruz. Evet Berat Bey, gelin kralı alkışlıyoruz. <laughs>
Tamam. <laughs> Hadi güzel yapıyor.
Evet. Evet. Bakın mesela.
Evet yap Berat. Evet görüyorsunuz kralı selamladım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lan yürü git, sen kimsin lan beni? Ha? Sen kimsin lan beni selamlıyorsun?
Evet hadi.
Ha, iki kere yendin yetmedi mi? Buraya gel. Sen beni selamlayacak adam mısın lan? Ha? Oğlum bak döverim seni.
Evet, şimdilik bu kadar.
Döverim seni bak. Duydun mu lan? Nereye gittin lan?
Senin üstün yok, gel hadi.
Tamam abi vallahi özür dilerim. Tamam evet arkadaşlar şimdilik bu kadar.
Artistik taslama lan bana.
Ya bu videonun biz ceza yeme videosunu part 3 olarak çekelim en iyisi. Kafa karışmasın. O part 3 videosunu da yani ceza videosunu da mutlaka izleyin. Bakalım Berat kimi seçecek? Bakalım limon o kadar acı olacak mı? Hepsi.
Şimdilik bizden bu kadar.
Ekşi.
Ya vurma lan, zırh almış karı.
Ben videoyu ölerek kapatayım. Evet ölüyorum.
Bari ben öldüreyim.
Yaşasın. Evet.
Aa, öldüremedim.
Evet öldüm. Bir dahaki videoda yani daha doğrusu part 3'te görüşmek üzere.
Ya abi bana ne vuruyorsun lan?
İyi seyirler ve iyi akşamlar dileriz arkadaşlar.